Merhaba. Bu videoda editörün en kullanışlı özelliklerinden resim editöründen bahsedeceğiz. Resim editörü sayesinde dilediğiniz resim üzerinde birçok çeşit düzenleme yapmanız mümkün. Resim editörünü açmak için sadece düzenlemek istediğiniz resmin üzerine tıklayıp resim editörünü seçmeniz yeterli. Açılan pencerenin üst tarafında resim editörü ile yapabileceklerinizin gruplandırıldığı alanların düğmelerini göreceksiniz. Sağ ve soldaki oklara tıklayarak sayfanın dışında kalan özellikleri de görebilirsiniz. Biz bu videoda bazı temel özelliklerin üzerinde duracağız. Örneğin Resize'a tıklayarak resminizin boyutlarında değişiklik yapabilirsiniz. Bu sayfada resim ebatları otomatik ayarlandığından pratikte pek değişiklik olmayacaktır ama aslında resminizin boyutları değişmiş olacaktır. En baştaki özellik olan Enhance ile resmin renk dengesinde ayarlama yapabilmeniz mümkündür. İşiniz bitince sağdaki Apply tuşuna basarak ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Frames ile resminize bir çerçeve verebilmeniz de mümkündür. Ortadaki alandan çerçeve türünü seçip yine Apply'a tıklayarak resminize çerçeve verebilirsiniz. Orientation ise resminizi doksan derece sağa veya sola çevirmenize ya da yatay veya dikey döndürmenize olanak tanır. Yaptığınız son değişiklikten memnun değilseniz resim editörünün sol altında bulunan geri al düğmesi ile düzenlemenizi geri alabilir, yinele düğmesi ile de geri aldığınız bir düzenlemeyi yineleyebilirsiniz. Resim üzerinde yaptığınız ayarlamaların tümünü iptal etmek için sağ üstteki çarpıya tıklayın. Kaydetmek için ise altındaki Save düğmesine basın. Düzenlemeleriniz kaydedilmiş olacaktır. Resim editörünün kullanabileceğiniz daha birçok özelliği var. Fakat ana başlıklarıyla bunlardan bahsetmek yeterli. Sayfa editörünün başka özellikleri için diğer videolarımıza göz gezdirebilirsiniz. Hoşça kalın.